İslam, evren, insan ve toplum arasında statik değil, dinamik bir denge fikrine dayanır. Bu dengede madde, mananın emrine verilmiştir. Çünkü ruh ebedi, madde geçicidir. Homo economicus, modern kapitalizmin idealize ettiği, temel güdüsü ferdi menfaat olan ve burjuva ile somutlaşan insan tipidir. Müslüman, ahi insan, toplum yararını şahsi çıkarından üstün tutan, kanaatkar fakat girişimci insan tipidir. İslam'da insanın varlık sebebi Allah'a kulluktur, iktisadi faaliyetler ahlaki arınma, kalbi selim için bir araçtır. Batı'nın insan merkezli, hümanist, insan hakkı kavramına karşılık, İslam Allah merkezli ve sorumluluk odaklı, kul hakkı kavramını esas alır. Kapitalizm, tarihsel olarak Hristiyanlıktan bir sapmadır. Rönesans ve reform hareketleri ile Hristiyanlığın kapitalizme engel olan özellikleri ayıklanmış, dine rasyonalite kazandırılmıştır. Sermaye birikimi, Batı'nın gerçekleştirdiği iç sömürü, işçi ve dış sömürü, emperyalizm sayesinde oluşmuştur. Sistemi burjuva sınıfı kurmuştur. Kapitalizm, feodal değerlerin yerine, büyük balık küçük balığı yutar, ilkesini toplumsal bir kanun haline getirmiştir. İslam ekonomisi, kapitalizm gibi talep kışkırtıcılığına değil, gerçek ihtiyaçlara dayanır. Kapitalizm ise cinsellik ve bencilliği kullanarak yapay ihtiyaçlar üretir. Kanaat, tembellik değil, ihtirastan kaçınmak ve girişimin verimliliğini sağlamaktır. Üretim kapasitesi lüks tüketime değil, sosyal, manevi ve kültürel olgunlaşmaya yönlendirilmelidir. İslam iktisadı emeğe, kapitalizm sermayeye dayanır. İslam'da haram şüphesi olmayan en temiz kazanç el emeğidir. Faizin yasaklanmasının temel sebebi, emeksiz kazancın engellenmesi ve emek kazanç dengesinin korunmasıdır. Sermaye ancak emekle veya riskle, daman, birleşirse meşru bir üretim faktörü sayılır. Batı medeniyetini burjuva zihniyeti şekillendirirken, İslam Türk toplumunu ahi zihniyeti şekillendirmiştir. Ahilik sistemi sayesinde Osmanlı'da sınıf mücadeleleri ve sömürü görülmemiştir. İslam ekonomisi biriktirmeye değil, infak, harcama ve vakıf yoluyla dağıtıma dayalı, arz yönlü bir ekonomidir. Tüketici rantları vakıflar yoluyla topluma geri döner. Modern iktisat nötr bir bilim değil, Batı kültürünü, Roma hukukunu ve Yunan düşüncesini yansıtan bir ideolojiler yumağıdır. İslam'ın bütünlüğünü dikkate almadan yapılan çalışmalar, sistemi faizsiz kapitalizme dönüştürme riski taşır. Gerçek çözüm, fütüvvet ve ahilik ruhunun ihya edilerek ahlak temelli yeni bir medeniyet inşasıdır.